Herkese merhaba. Bu videoda Telegram'da biriyle başlattığımız gizli sohbeti nasıl silebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşleme başlamak için Telegram'ı açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra silmek istediğimiz gizli sohbeti üzerine basılı durarak seçiyoruz. Seçim yaptıktan sonra üst tarafta bulunan çöp kutusu butonuna dokunuyoruz. Açılan pencerede bu kutucuğu işaretleyerek sohbeti karşı taraf için de silebilirsiniz. Son olarak sohbeti sil butonuna tıklıyoruz. Bu sayede gizli sohbeti silmiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.